Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim, biliyorsunuz hemen hemen her yerde yıl sonu indirimleri vardı. Ben de gratisten yapmış olduğum alışverişi, neler aldığımı sizlere göstermek istedim. Uzun bir süre kendime söz verdim. Önüme bir set koydum. Alışveriş yapmayacağım kozmetik anlamında. Çünkü kozmetik ciddi bir bağımlılık, korkunç bir şey. Onun içine düştüğünüz zaman kendinizi hiçbir şekilde frenleyemiyorsunuz. İhtiyacınız olmadığı halde her bir yeni ürünün çıktığı zaman mutlaka alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ve bunun önüne bir şekilde geçemiyorsunuz. Ben bunu çok şükür <laughs> yendim. E, ihtiyacım olmadığı sürece hiçbir şey artık almıyorum. Hem dediğim gibi elimde yeterince fazlasıyla var. Aynı zamanda bu ürünlerin fiyatlarının çok artması daha da bir önüme set koydu diyebilirim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen yapmış olduğum alışverişi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Beni izleyenler genelde kanalıma abone olmadan izleyenler. Eğer kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi elime geldikçe paylaşacağım. Öncelikle şöyle Wet n Wild'ın nemlendirici diye geçiyor. Şöyle bir ürün. Şu şekilde. Bendeki rengi light medium. Rengi bana tam oldu. Şöyle yapısını da ben sizlere göstermek istiyorum. Kapatıcılığı orta diyebilirim. Az dersem haksızlık etmiş olurum ürüne. Orta bir kapatıcılığı var. Şöyle de gördüğünüz gibi krem yapıda çok güzel dağılımı, renk eşitsizliğini gideriyor. Aynı zamanda yüzünüzde sanki bir nemlendirici sürmüşsünüz hissi veriyor. Şöyle. Ben bu üründen yeterince memnun kaldım. Gerçekten güzel bir ürün. İhtiyacınız varsa tavsiye ederim. Gratis dedim ama geçen gün BİM'de aktüel ürünler vardı ve aktüel ürünlerin içerisinde Note markasının ürünleri vardı. B B krem, concealer ve dip liner. Ben dip liner'ını aldım. N sıfır bir Black diye geçiyor. Uç kısmı bu şekilde. Şöyle de elime Sürüp size siyahlığını ve yapısını göstermek istiyorum. Geçen gün denedim. Gayet hoşuma gitti. En azından hemen sabitleniyor. Bulaşma yapmıyor. Akma da yapmıyor. Ve çoğu eyeliner ve dip liner'a göre siyahlığı gerçekten yoğun. Bunu otuz altı lira gibi bir fiyata aldım. Hidronik asit kafein göz serumu. Şu şekilde. Bu yeni çıkan bir ürün. Koyu halkalarının görünümünü azaltır, göz çevresini aydınlatır, kırışıklıkları doldurur, parfüm içermez diyor. Bunun üçlü soğutucu masaj başlığı var. Şu şekilde de öncesi ve bir haftada değişimi göstermişler. Şişemiz şöyle, çok şirin. Üçlü soğutucu masaj başlığı da bu şekilde. Demiş olduğum gibi bunun hakkında çok fazla yorum göremedim açıkçası. Çünkü Türkiye'ye yeni gelen bir ürün. Yeni çıkmış bir ürün. Dudak kalemi Emily markasına ait iki yüz on bir numara. Rengimiz de bu şekilde. Emily kalemlerini kullandıysanız mutlaka biliyorsunuzdur. İnanılmaz yumuşak, sürümü çok kolay. Kalıcı mı? Hayır, değil. Ama en azından bütçe dostu, performans ürünü diyebilirim. Like It'ın iki tane rujunu aldım. Denedim. Baktım hatta. Diğeri nerede? Diğerini bulamıyorum şu an. Bir tanesi bendeki rengi yüz on dört Natural Nude. Rengi benim çok hoşuma gitti. Tamamen bir nude rengi. Sürümü gerçekten çok kolay. Yumuşacık bir yapısı var. Rengi de şöyle görmüş olduğunuz gibi. Rujumuzun ismini tekrar söylüyorum. yüz on dört Natural Nude. Beaulis'in iki tane, hatta bir tanesini maalesef ki ne kadar artık dandikse açarken kırdım. Öyle bir bantlamışlar ki bantı açarken şu şekilde yandan gitti.
Bu da yeni çıkan bir ürün. Şöyle. Bunun dört beş tane renk alternatifi var. Bendeki altı yüz yirmi altı magenta rengi. Şöyle hemen ışıltılı bir lip balm gibi diyebiliriz. Renk de aynen bu şekilde. Dudakları çok güzel nemlendiriyor. Bunlardan da gayet memnun kaldım. Diğer bir rengi ise beş yüz elli Punch rengi. Onun da hemen rengini göstermek istiyorum. Diğerine göre biraz daha açık. Ben aktüel ürünlerden söylemiş olduğum gibi, e, lip liner'ı almıştım. Şu da çok hoşuma gitti. Sanki çok az fırçam varmış gibi. Dayanamadım, aldım. Natural Love markasına ait aynalı makyaj fırça seti. İçerisinde pudra, fondöten, kontür, dağıtma ve gölgelendirme fırçası var. Aynası olmasını çok sevdim. Yani en azından bir yere gittiğinizde, tatilde atçık bir ürün. Anınızı kurtarabilecek bir ürün olarak düşünüyorum. Bunun pembe rengi de varmış ama bir tane vardı. O da maviydi. Ben de bunu aldım. Henry'nin dikişsiz kare pamuğunu aldım. Ben yani bunu inanılmaz bitiriyorum. Çok sevdiğim bir pamuk. Göz makyajımı pamukla temizliyorum. Hatta bundan iki tane almışım. Son B B Concealer'ını aldım. Bunu seneler öncesi kullanmıştım ve inanılmaz memnundum. Bendeki sıfır bir rengi. Şunu söylemek istiyorum. Note'un B B krem, B B Concealer'ları Instagram sayfamda da paylaşmıştım. Çoğu benim diyen fondöteni, concealer'ı gerçekten şöyle bir tokatlayıp geçer. Tüm cilt tipleriyle anlaşabilecek ürünler. Sadece tek sıkıntıları renk skalaları çok az. İnanılmaz güzel ürünler. Yüzünüzde çok güzel bütünleşiyor. Söylemiş olduğum gibi seneler önce kullanmıştım ve inanılmaz memnun kalmıştım. Yine tekrardan aldım. Kutusunu hiç koymayalım. Flormar'ın yeni çıkan dip liner'ı Lovely Matte diye geçiyor. Bunu da hemen açalım ve deneyelim. Ya öyle bir bantlıyorlar ki bunları. Gerçekten sabır törpüsü.
Bunları da anlıyorum. Maalesef her ürünü açmaya, bakmaya meyilli bir toplum olduğumuz için. Hmm. Bunun fırçası mesela az önce göstermiş olduğum Note Lip Liner'a göre çok daha ince. Hemen bunu da Note'un yanına şöyle bir çizelim. Oo, bu bayağı siyah. Şu Flormar, bu Note ama tabii bu kurumuş hali. Bakalım bu da kuruduktan sonra nasıl olacak. Bunu da alma sebebim çok yoğun siyah istiyorum dediği için çalışan arkadaşımız bana bunu önerdi. Ve dediği kadar da siyah, yoğun siyah. Like'tan iki tane ruj aldım demiştim. Bir tanesi de yüz yirmi yedi numara. Bu daha çok mor alt tonlu. Onu da hemen şuraya. Diğer renge göre biraz daha koyu. Beaulis'in dudak kalemini aldım. Bendeki rengi beş yüz bir Rose. Bunu da hemen açalım. Şöyle rengini. Daha pembe alt tonlu bu. Mesela şununla uyum sağlayacak gibi geldi bana ama yok. Açık kaldı. Bu daha çok pembe alt tonlu. Pastel'in yeni çıkar... Aa, içinde ürün yok mu? Ha, birden boş gibi geldi. Pastel'in yeni çıkarmış olduğu Glassy Glow Skin Serum Fresh Look yüzde doksan iki, içerisinde hidrolik asit anti-aging bulunuyormuş. Ben bunun testerını bakmıştım. Çok güzel ışıltı veren bir baz. Hiç bazım yokmuş gibi bunu koşa koşa gittim aldım. Bu serum diye geçiyormuş arkadaşlar. Günlük cilt bakımı ve makyaj rutinini birleştiren hibrit formülü ile taze, aydınlık ve sağlıklı görünen bir çift için, bir cilt için.
Çift ne ya?
Hafif yapıda serum düzenli kullanımda cilt görünümünü iyileştirirken gerekli onarımı sağlayarak cildin yenilenmesine yardımcı olur. Cilt neminin arttırılmasına yardımcı olduğu için hidrolik asit içerir. E, düzenli kullanımla gözaltı dahil tüm ciltteki yorgunluk ifadelerinin görünümünü azaltmaya ve cilde parlak bir görünüm kazandırmaya yardımcı olduğu tespit edilmiştir diyor. yüzde seksen dördü cildinin anında nemlendiğini, tazelendiğini, doğal bir aydınlık ve ışıltılı görünüm kazandığını hissetmiş. Aynı zamanda baz olarak söyledim ama onarım yapan bir serum olarak geçiyor.
on dört nokta dört milim damlalıklı. Şuraya şöyle. İçerisindeki ışıltı yansıma inanılmaz güzel ve çok doğal duruyor. Bunu fondötenle karıştırıp fondöten öncesi de kullanabilirsiniz. Bakar mısınız ışıltısına? Bunu inanılmaz beğendim. İyi ki de aldım. Normalde ben buna bakıyordum. Bunu almadım. Onun yerine şunu aldım. Daha büyük, yumuşak, süngeri daha yumuşak diye. Bunu hangi ara sepete koymuşum? İnanın hatırlamıyorum. Eclipse markasına ait pudra süngeri. Ama bu bana biraz sert göründüğü için ben Lionessence'ın şu pudra süngerini tercih ettim. Pudra pomponu C R sıfır iki diye geçiyor. İnanılmaz yumuşak. Göz altlarımı sabitlemede kullanırım diye düşünerekten aldım bunu. Benim almış olduklarım bunlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Ee, Isana'nın makyaj temizleme yağını kullanıyorum ben. Eğer çok vaktim yoksa hemen Garnier'in şu çift bazlı miseler kusursuz makyaj temizleme suyunu kullanıyorum. Yarısına kadar gelmişim görmüş olduğunuz gibi. Bunun öncesinde ben yine aynı markaya ait miseler C vitamini temizleme suyunu kullanıyordum. Şundan inanılmaz memnun kaldım ve bunun aynısını bulamadığım için bunu aldım. Hatta bu daha iyi, çift bazlı makyajı daha güzel temizlediğini söyledi çalışan arkadaşlar. Yeni formül olarak da geçiyor ama inanın yani şunu bitirmeyi dört gözle bekliyorum. Şundan memnun kaldığım kadar bunu hiç beğenmedim. Yani çift fazla olmasına rağmen bence rimellerim kalıyor. Gerçekten temizlediğini, çok iyi temizlediğini düşünmüyorum. Şu inanılmaz güzel temizliyordu. Tabii bunlardan önce Isana yağ, makyaj temizleme yağı zerre kalıntı bırakmıyor. Ama vaktimin çok az olduğu zamanlarda hemen pamukla bunlarla temizleyip arkasından yıkıyorum. Dediğim gibi şundan çok memnun kaldım ama şunu bitirmeyi dört gözle bekliyorum. Evet arkadaşlar, benim almış olduklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta şöyle yapalım hemen. Bir tane pamuğumuzdan alalım. Videoyu kapatmadan önce şunu bir çalkalayayım.
Şu aydınlığı tekrardan göstermek istiyorum. Ya bakar mısınız yansımasına? Arkadaşlar bunu gördüğünüz yerde kapın alın. Gerçekten çok güzel bir ürün bu. Sadece baz olarak düşünmeyin. Ee, onarım yapan serum ve içerisinde söylemiş olduğum gibi hidronik asit anti-aging var. Gerçekten yansıması, ışıltısı çok çok doğal, çok güzel. Ve e, bunu fondöten altına sürdüğünüz zaman fondöteni inanılmaz güzel tutacak bir ürün. Şu temizleyelim bakalım. Hem bu arada şeyi de göstereyim. Sildim biraz ama Flormar'ın Note'dan daha yoğun siyah. Ya bilmiyorum, ben bu ürünle çok anlaşamadım. Çok sevmedim. Evet. Göstermek istediğim, anlatmak istediğim bunlardı. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. Bugün ayın kaçı? Hemen bakıyorum. yirmi beşi. Umarım yeni yıl sağlık, huzur, bereket getirir hepimize. Dediğimiz güzellikte bir yıl olur. Ama abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.